Buyurun.
Hanımefendi ben cinayet masasından komiser Levent Baş. Derya Tanış'ı arıyordum.
Hayrola komiser bey, kötü bir şey yok inşallah ha?
Yok hayır, babasının ölümüyle alakalı birkaç soru soracaktım kendisine.
Ay o vicdansızlığı yapanı bulamadınız değil mi? Ay buralarda hiç böyle şeyler duymazdık biz. Biliyor musunuz buraya sonradan taşınanlar buranın havasını çok bozdular, çok.
Anladım. Ee, kendisi içerideyse bir seslenebilir misiniz?
Pansiyonda yok ama ben telefon edersem hemen gelir. Ay siz de böyle dikilip kaldınız yani. Hadi gelin içeri.
Çok problem çıktı mı?
Yok be.
Baban en son yalvarıyordu. Derya ne olur sus.
Abartma be Emir. O kadar da değil. Hastaydı Allah'tan, yoksa canımı okurdu da. Efendim Kevser abla. Niye? Kim? Ne? Tamam, geliyorum. Tamam. Şey Kübra, sen bundan sonrasını halledersin değil mi? Benim bir işim çıktı, çıkmam lazım.
Git tabii sen. Çok teşekkür ederim Derya.
S- saçmalama. Emir sen de işe geç kaldın. Bence beraber çıkalım.
Tamam, tamam çıkalım. Ee, Kübra'cığım eğer sen acıkırsan dolaptan istediğini al, tamam mı? Aynı kendi evindeki gibi.
Tamam. Ama bak dediğim gibi Yiğit'le alakalı problem...
O konu kapandı. Bitti.
Geç kalıyoruz bence, çıkalım.
Tamam, tamam.
Ailesiyle ilgili bir problemi vardı herhalde.
Ben hiç sormadım. E koskocaman kız e, yani ekmeğini de eline almış. Ay yeni nesil öz babalarının lafını bile kaldıramıyorlar. E bu üvey baba kim bilir kızcağıza ne söylediyse kızın da canına tak etmiş, evi terk etmiş.
Anladım. Peki geçen aydan beri burada mı kalıyor kendisi?
Yok, üç hafta falan önceydi. E, sette küçük bir kaza geçirmiş. Attan düşmüş, apar topar hastaneye kaldırmışlar. Oradan çıkışta birkaç gün evinde kaldı. Yani buraya yeni geldi. on on beş gün olmuştur herhalde.
Nereden çıktı bu polis?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.